Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Tarkim'i Kasım'ın kalan günleri adına değerlendirmek istiyorum. En son 693'te kapattı haftayı. Borsamız artık en önemli hisselerin başına gelmekte Tarkim. Benim için de önemli hisselerin başına gelmekte. Ama çizimler görüyorum Twitter'da Tarkim hissesine teknik çizimler görüyorum. Bence teknik çizimler çok yanlış bu hisseye. Çünkü yeni çıkmış bir hisse ve bakın soluksuz neredeyse 10 kat çıkmış, 10 kata yakın çıkmıştı sanırım. Yani 10 kat soluksuz çıkmış bir hisse neredeyse. O yüzden bu kadar soluksuz çıkan bir hissenin teknik analizi ve de hisse yeni ise teknik analizi, teknik çizimi yapılması daha doğrusu doğru olmaz benim açımdan. Ama tepki boyutları var. Bakın şöyle yuvarlak içine alıyorum. Buralarda. Buralara göre teknik sıçramalara göre buralardan bir plan çizebiliriz. Hiçbir fikri olmayanların Tarkim adına şöyle naçizane bir iki görüşüm olacak onlara yatırım tavsiyesi olmadan. Diyelim ki bu hissede günlük alış satış yapıyorsunuz. Tamam mı? Ne yaparsınız? Kesinlikle şu planınız olmalı benim için. Önemli bu nokta. 640 rakamını arkadaşlar baz alırsınız şurayı. Hadi onu diyelim ki 639 diyelim. 639 rakamını baz alın, tamam mı? 693'ten mi işlem geliyor Tarkim? Diyelim 693'ten aldınız. Hisse geldi 650'lere. Buradan da aldınız. 639'un aşağısında gün kapanışı yaparsa orada günlük alış satışlarınızı Tarkim'de stop deyin. Çünkü 639'un aşağısında bir anda biz arkadaşlar 590 boyutlarına kadar gideriz. Bakın 900'lerden Tarkim tepesinden düştüğünde bu 640'tan işte bu rakamdan 800'e doğru bir tepki almıştı. O yüzden bizim için bu 639 rakamı önemli olacak. Bu birinci. İkinci plana gelirsek uzun vadecilere geliyoruz şimdi. Diyelim ki bu hissede her düştüğünde alımlar yapıyorsun. Her düştüğünde alımlar yapma. Bu rakamlara dikkate alarak alımlar yapman daha mantıklı olur. Senin için de 639 rakam çok önemli. Diyelim ki Tarkim'i 690'dan aldın, tamam mı? 639'dan da ufak aldın. 639'un aşağısında günlük kapanışlar yapmaya başladığında 590'ı bekle. Baktın 590 aşağısına doğru yönünü çevirdi. Yani demek istediğim şu 590 aşağısında kaldı. Orada aceleci olma. Çünkü 590'ın aşağısında kalan bir Tarkim 420'lere doğru bir yolculuk başlatır.
Ve o sırada büyük ihtimal bütün borsada hisseler satış yemiş olur ve borsada 6600 rakamlara doğru gelmiş olur Tarkim 420'lere gelirse diye hesaplıyorum. Senin de dikkat edeceğin iki rakam var. 639 ve 590 bantları uzun vadeciler. Yani uzun vadeciler de her rakamdan eklemesin. Bir anda 400'lere geldiğini görürseniz Tarkim'in zararınız çok yüksek olabilir. Her bölgeden maliyet düşürdüğünüz için ve bu zarara psikolojiniz çok olumsuz etkilenebilir. O yüzden 590'ın aşağısında kaldığını görürseniz Tarkim'in, bu dediklerim hatırlayın. Aceleci olmayın. Ne demek aceleci olmayın? Ya 570'ten alayım, 560'tan alayım, 550'den, 540'tan, 530'dan böyle her düştüğünde alayım gibi bir aceleciliğe girmeyin derim. Naçizane iki şekilde Tarkim'deki benim planım bu olurdu yatırım tavsiyesi olmadan.